Hursoft yazılımın M dört yüz parmak izi kartlı ve şifreli geçiş cihazı en çok tercih edilen ürünlerden biridir. Şu an size parmak izi okuyucu cihazı ile parmak izi ve kart kaydını tanıtacağım. Menüye geliyorum. Kullanıcı diyor, OK diyorum. Kayıt diyor, OK diyorum. Kullanıcı no bir diyor, tamam diyorum. Parmak izini seçiyorum. Parmağımı sensöre üç kere okutuyorum.
Personel bir giriş çıkış yazılımı lazım size.
Parmağımı tanımladım. Daha sonra kart ekranına geliyorum.
Ben size buradan teklifimin
Kartımı okutuyorum.
gönderebilir miyim
Tamam diyorum.
Çok basit yani oraya
Sensörün algılama hızı çok yüksektir. Bu nedenle Hursoft yazılım cihazlarında kristal sensör kullanmaktadır. Kayıt işlemimi tamamladım. Şimdi parmağımı okutarak geçiş yapmak istiyorum. Sensöre parmağımı okutuyorum. Hemen algıladı gördüğünüz gibi. Kartımı okutuyorum ardından.
yüz T L'den bir saniye.
Hemen algıladı bunu da gördüğünüz gibi. İşlemimi aynı saniyede yaptı. Sensörün algılama hızı sıfır nokta sıfır bir saniyenin altındadır. Bu cihaz personel giriş çıkışlarında, yurt öğrenci giriş çıkışlarında, okul öğrenci giriş çıkışlarında ve spor merkezlerinde en çok sattığımız ürün M dört yüz parmak izi cihazımızdır. Cihaz üç bin kapasitededir ve yeşil sensördür gördüğünüz gibi. Güvenle tercih edebileceğiniz en başarılı cihazlardan biridir.